Herkes depremden, tsunami'den kaçar. Dedem Azrail'den direkt kaçıyordu. Değişik bir yöntem uyguluyordu. Bir gün İstanbul'a geldi. Ümit dedi. Bahçe komşularından birisi geçen hafta vefat etti. Dün sabah da diğeri öldü. Evlat dedi, Azrail bizim oralarda dolaşıyor. Ben de İstanbul'a kaçtım. Dede dedim, çok iyi yapmışsın. Buralara gelemez. Azrail'den Kamil Koç'la kaçan bir adam. doksan iki sene boyunca kaçtı. Başarılı, başarılı. doksan iki sene boyunca kaçtı. Sonra köyünde gömdük. Kendi köyü değil aslında. Dedem Makedonyalı, Yugoslav göçmeni. Vakti zamanında Tito ile birlikte orduyla, devletle birlikte savaşmış. Bir arada muhaliflerle birlikte devlete karşı savaşmış. Kafası biraz karışık. Aşırı milliyetçi. Boş zamanlarında da dağa çıkıyor. Türkiye'de son dönemde aklınıza birini getirebilir. Çok acılar çekmişler. Benim baba tarafı da Girit'ten e, göçmüş. Onlar mübadele zamanı. Dedem münferit gelmiş. Ama biz bu acılarımızı anlatamıyoruz da çekemiyoruz da. Geçen ben CİMER'e başvurdum. Siz acı çekemiyorsunuz diye geri dönüş geldi. Türkiye'de acı çekmek için ön şartlar var. Kürt ya da Alevi olmanız gerekiyor. Ve acının Mezopotamya'da yaşanmış olması gerekiyor. Bizimki reddedildi. Arkadaşlarımıza dahi anlatamıyoruz. Mübadele zamanı, yollarda perişanlık, açlık, susuzluk diyorum. Adam Yunanistan deyince zaten acıyla birleştiremiyor Yunanistan'ı kafasında. Yani Jolly Tur'un üç gece dört gün Yunanistan tatili aklına geliyor. Yani biz de varız. Göçmenler de var. Göçmenlerin acı çekme hakları da var buradan. Sesleniyorum. Serzenişimi yapıyorum. Dedem bin dokuz yüz ellilerin başında Yugoslavya'yı bir araya, bir araya getiremeyeceğini ve tamamen dağıtamayacağını da anlayınca yürüyerek acılar içinde Türkiye'ye göçtü. on iki sene sonunda da dünyadan göçtü. Dede.